Bir inşaat firması merdiven basamaklarının yüksekliğini belirli standartlara göre yapmaktadır. Bu standartlara göre bir basamak yüksekliği en fazla on altı santim olabilmektedir. Yukarıda birinci duvarın üstünden ikinci duvara ve ikinci duvarın üstünden zemini birleştiren birbirine eş basamaklar yapılacaktır. Yapılacak merdiven basamaklarının yükseklikleri santimetre cinsinden bir tam sayı olduğuna göre bu merdiven en az kaç basamaktan oluşur diye soruyor. Şimdi arkadaşlar, şimdi merdivenlerin bakın ikinci duvarın başından birinci duvarın başına kadar dizileceğini söylemiş. Yani bakın şu yüksekliğe dizilecekler değil mi? Bu yüksekliği bulmak için de dört yüz elliden iki yüz onu çıkarmam lazım. Dolayısıyla şurayı iki yüz kırk, e, santim buluyorum. Sonra bakın şuradaki duvardan zemine kadar merdiven dizmem gerekecek. Bu yüksekliği de iki yüz on santim olarak buluyorum. Şimdi bir merdivenin yüksekliğinin arkadaşlar hem iki yüz onun hem de iki yüz kırkın, e, tam sayı böleni, ortak böleni olması gerektiğini görüyoruz. Şimdi merdiven basamaklarının en az olması için de bir basamağın uzunluğunun en fazla olması gerekiyor. Buradan gerçekten en büyük ortak bölene yani E B O B'a gidiyoruz. Peki iki yüz kırk ve iki yüz onun E B O B'unu bulmamız gerekirse sanırım otuz oluyor arkadaşlar. Çünkü, e, iki yüz kırkı otuz çarpı sekiz olarak düşünebilirim. iki yüz onu otuz çarpı yedi olarak düşünebilirim. Bakın otuz dışında kalan çarpanlar birbiriyle, e, aykırı, yani aralarında asal olarak geliyorlar. Dolayısıyla ortak bölene dahil olmayacaklar. Biz buradan en büyük ortak böleni otuz santim olarak bulacağız. Şimdi normalde merdivenin bir basamağının yüksekliğinin otuz santim olabileceğini söylerdim. Fakat bakın sorunun başında basamak yüksekliklerinin en fazla on altı santim olabileceğini söylüyor. Şimdi demek ki biz bu E B O B'u ne yapacağız? Küçülteceğiz. Ama elimizden geldiğince az miktarda küçültmeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi otuzu düşünelim. otuzun içinde bir tane iki, bir tane üç, bir tane de beş çarpanı var. Şimdi bu çarpanlardan birini silmek zorundayım ama sayıyı çok fazla küçültmek istemiyorum. Dolayısıyla en küçük çarpanı yani ikiyi sileyim. Elimde ne kalıyor? on beş santim kalıyor. Peki şu an, e, merdivenin basamağına, yani merdiven bas-, merdivenlerin yüksekliğine pardon, en fazla on beş santim diyebilir miyim? Derim. Çünkü bakın şurada on altı santimin altında kalıyorlar. Peki şimdi basamakların yükseklikleri on beş santim olursa şu y-, e, iki yüz kırk santimlik yüksekliğe kaç tane merdiven sığdırabilirim diye düşüneceğim.
Bunu bulmak için arkadaşlar iki yüz kırkı on beşe böleceğim. Buradan kaç gelecek? bir dedik. on beş, doksan altı, on altı tane basamak gelecek arkadaşlar. Aynı şeyi şurası için de yapıyorum. iki yüz on bölü on beş. Buradan da sanırım on dört tane basamak geliyor. Yani toplamda basamak sayısı en az on beş artı on dört, otuz